Merhaba sevgili dostlar. Bir söz vardır, bilir misiniz? Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi bilir. 18 Ocak 2020 tarihinde 100 yılın ekonomik çöküşüne hazır mısın başlıklı bir video paylaşmıştım. Ve bu videoda finansal piyasaların öncü olduğunu, borsalarla ilgilensek de ilgilenmesek de burada yaşanacak herhangi bir çalkantının hepimizin hayatını etkileyeceğini, en azından cebimizi etkileyeceğini ifade etmiş ve bir finansal krizin eli kulağında olduğunu, Amerikan borsalarının çökmek üzere olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Bu videodan çok kısa bir süre sonra pandemi patlak verdi. Birçoğumuz eve hapsedildi, kimimiz işsiz kaldı, kimimiz sağlığını kaybetti ve bazılarımız da aramızdan ayrıldı. Öncelikle hepimize geçmiş olsun, ölenlerimize de rahmet olsun. Geçmiş, geçmişte kaldı ama geçmişten bize bir şey kalacaksa o da ders kalmalı, geçmişten ders almalı. Şimdi dedik ki finansal piyasalar öncüdür. Borsayla ilgilensek de ilgilenmesek de bir şekilde burada yaşanabilecek bir çöküş, bir çalkantı, dalga boylarının uzaması bir şekilde hepimizin hayatına sirayet edecek, geleceğimizi etkileyecek. Bildiğiniz üzere dünya borsalarının lokomotifi Amerikan S&P 500, SPX, SPY çeşitli isimlerle anılıyor. Bu endekste yaşanabilecek derin bir satış genelde bütün dünya borsalarına teşmil ediliyor, yayılıyor ve dünya borsalarında yaşanan genel bir satış da bir şekilde bir krizin habercisi, bir krizin sonucu olabiliyor. Ve istesek de istemesek de hayatımızı derinden etkileyebiliyor. Biliyorsunuz yaklaşık 2 haftadır altın ve gümüşteki risklere dikkat çekiyorum ama sadece altın ve gümüşte riskler yok. Dünya borsaları da kritik bir eşiğe gelmiş bulunmakta ve bugün o eşiklerden birini sizlerle paylaşacağım. S&P 500'ü M2 para arzı bazında değerlendireceğiz. M2 para arzının ne olduğunu bilmeyenler için kısaca bir ekonomide dönen likidite veya kısa sürede nakite çevrilebilir varlıklar, para ve kısa vadede hızla paraya çevrilebilecek bütün likit varlıklar gibi düşünebilirsiniz. Bu açıklamayı ben yorumlar kısmına koyacağım. İsteyen araştırabilir ayrıca.
S&P 500 biliyorsunuz kendi grafiği dikey olarak, parabolik olarak yükselen bir görüntü sergilemekte. Bugün dedik ki M2 para arzıyla kıyaslayıp ne durumda olduğumuzu bir görelim. SPX bölü USM2 yapıp grafiğimizi açalım. Şimdi bu grafikte geçmişte dönüm noktaları oldu. Dönüm noktaları oldu ve o kritik noktalarda hem Twitter'dan hem YouTube'dan sizleri uyardım. Öncelikle şuranın 2000 tepesi, yani o internet balonunun patladığı zirve olduğunu belirtelim. Ve şu tepenin de 2007 zirvesi, yani o mortgage krizinden hemen önceki zirve olduğunu vurgulayalım. Şu noktada işte benim video yaptığım nokta Şubat 2020, ben Ocak 2020'de video yapmıştım. Ve yine şu noktada Twitter'dan uyarmıştım. Dünyaya bir cisim yaklaştığını söylemiştim. Şimdi bu 2007, yani mortgage krizi zirvesini oluşturan tepenin aslında ta geçmişten 1961'lerde oluşmuş bir geçici tepeden kaynaklandığını buradan görebiliyorsunuz. Sonrasında uzunca bir süre S&P 500'ün dalgalar halinde ta 1982'ye kadar yaklaşık 20 sene boyunca, 22 sene boyunca trend halinde olmadığını kendi grafiğine baktığımızda 5-6 tane gel gitli işte crashlerin olduğu, flash crashlerin olduğu, derin satışların olduğu bir dönem var. Yani biz borsayı hep son gördüğümüz döneme göre değerlendirsek de işte nedir? Mortgage krizinden bu yana Amerikan borsaları yükseliyor. İşte yatırım yapanlar istikrarlı bir şekilde kazanıyor gibi bir görüntü söz konusu olsa da geçmişte yaklaşık 20 sene boyunca borsanın bir yere gitmediği, en azından yatay seyrettiği veya kritik noktalara geldiğinde derin satışların olduğu bir dönem yaşanmış. Aslında çok böyle geçmişte de değil, o dönemin benzeri çok geçmişte de değil. 2000 krizinden sonra işte o dot-com balonunun, internet balonunun patladıktan sonraki dönemde evet bir toparlanma oldu ama sonrasında tekrar kritik bir eşikte ne oldu? Mortgage krizi patlak verdi ve o dot-com balonunun patladığı noktanın egale edilmesi, borsanın tekrar o eski zirvesine gelmesi 13 sene sürdü. 13 sene sürdü nominal grafiklerde. Dolayısıyla borsa sürekli böyle yükselen, sürekli işte yatırımcısına kar ettiren bir yatırım mecrası değil. Öncelikle o noktanın altını çizelim ama bizim bugünkü gündemimiz o değil. Bir girizgah yaptık.
Dedik ki geçmişte bu grafiğe göre kritik noktalarda önemli uyarılarda bulunduk ve o uyarılar bir nevi gerçekleşti. O noktaları göz önüne serelim ki bu sefer de çalışıp çalışmama ihtimalini siz de değerlendirebilin. 2020 Ocak ayında video paylaşmıştım ve o dönemde bakın S&P 500 M2 para arzına göre bir nevi reel olarak yani bugün piyasada dolaşan parayla 2000 yılında piyasada dolaşan para bir değil. O dönemde işte milyar dolarlık şirketler parmakla gösterilirken bugün Amerika'da neredeyse milyar dolarlık olmayan şirket yok. Dolayısıyla bugün piyasada dönen parayı, likiditeyi geçmişe indirgeyebilirsek bir nevi dolaylı olarak biz borsalara da veya herhangi bir yatırım aracına reel olarak bakabiliriz. Sadece nominal olarak değil, reel olarak bakmak da gerekir diye düşünüyorum. Bilhassa orta uzun vadeli yatırımlar için. Evet, dedik ki 2020 başında uyardık ve o uyardığımız dönemde Amerikan borsası nereyi test ediyordu? 2007 zirvesini test ediyordu. Mortgage krizinden hemen önceki seviyeleri test ediyordu. Ondan sonra bir flash crash yaşandı. Ani bir sert düşüş yaşandı borsalarda ama Fed'in acil müdahalesiyle hızlı bir toparlanma yaşandı. Hızlı bir toparlanma yaşandı. Fakat enflasyon patlak verdi. İşte o parasal genişlemeden dolayı enflasyon patlak verince Fed faiz artırmak zorunda kaldı. Fakat biz bütün bunlardan bağımsız olarak tekrardan işte Amerikan borsalarının kritik bir dönemece geldiğini ve dünyaya bir cisim yaklaştığını yine Twitter'dan paylaştık. Komutan Logar, dünyaya bir cisim yaklaşıyor. Ne olacak bilmiyoruz ama borsalara derin bir satış gelecek ve Fed'in faiz artırımlarından dolayı tekrar Amerikan borsasında derin bir düşüş gördük. Burası bugün sığ görünse de aslında az bir düşüş değil. O dönemi hatırlayanlar 2022'de Nasdaq hisselerinin, bilhassa teknoloji şirketlerinin %80-90'lara varan düşüşler yaşadığını bilirler. Dolayısıyla böylesine kritik bir noktada görüyorsunuz bu grafiğimiz yine çalışmış. Fakat kritik bir direnç sonsuza dek çalışacak diye bir durum söz konusu değil. Tekrardan yaşanan toparlanmada evet kısa süreli bir düşüş yaşanıyor ama orası kırıldıktan sonra bakın yükseliş hızlanıyor, yükseliş hızlanıyor ve sonrasında tarife krizi patlak veriyor. Tarife krizi patlak verdikten sonra Amerikan endekslerinin toparlandığı nokta yine o geçmişte kırılan boyun çizgisi. Boyun çizgisi destek oluşturuyor ve Amerikan borsaları tekrar yoluna devam ediyor.
Evet, geçmişte iki defa elimizle koyduğumuz gibi derin düşüşleri tespit etmemize vesile olan bu M2 para arzı grafiğini şimdi büyük resimde görüntülediğimizde, evet, geçmişte tespit ettiğimiz o noktalar aslında minör noktalardı. Minör noktalardı. Şu an çok daha majör bir noktaya doğru ilerliyoruz. Nedir o? 2000 krizi, yani o internet balonunun patladığı noktaya doğru ilerliyoruz. Şu kırmızı çizgiyi, tarih çizgisini bir kaldırayım ki tepeyi net bir şekilde siz de görün. Özür dilerim. Evet, bu şekilde tepeyi bariz bir şekilde gözler önüne serelim. Zirveye de direncimizi koyalım. Bugün geldiğimiz nokta birçok bakımdan Amerikan borsalarının işte 2000'li yıllarda, 2000'li yılların başında test ettiği o aşırı değerli noktalara çok yakın bir bölge. Bugün evet, bugünden yarına Amerikan borsaları çökecek şeklinde bir çıkarsama yapmak yanlış olur. Bunlar majör grafikler. Evet, bugün 2000 yılında gördüğümüz seviyeye yakın bir noktada bulunuyoruz. Ama zorlanacak olursa 2000 zirvesi yaklaşık olarak %7, %8 yukarıda görünüyor. Henüz Amerikan borsalarında zirve görülmemiş olabilir. Yukarı yönde %8 civarı bir marj bulunmakta. Birazdan nominal bazda da, yani S&P 500'ün kendi grafiğine de bakacağız. Orada da teknik olarak çanak hedefi yaklaşık %8 yukarılarda. Ama her defasında illa gidip o wick diye tabir ettiğimiz iğnenin ucuna kadar gitmek zorunda mı? Tartışılır. Geçmişte bunun tersi yaşandığında işte 1982'de gördüğü dibe tam olarak yaklaşmasa da orayı bir bölge olarak, o dipleri bir bölge olarak okuyacak olursak şu şekilde diplere desteklerimizi atmak suretiyle orayı düz bir çizgi, mutlak bir rakam olarak değil bir bölge olarak düşündüğümüzde dibi görebileceğiniz üzere mortgage krizinde yaşanan o derin satışlarla birlikte şu dip seviyesine yakın bölgelere geldiğimizde artık borsada dip görülüyor ve çok vahşi bir yükseliş trendine girdiğimizi görüyoruz. Bugün onun tersi bir durumla karşı karşıyayız. Zirveyi gördük mü yoksa yaklaşık %8, %10'luk bir yükselişin ardından zirve görülecek mi? Bunu tartışıyoruz ve her halükarda biz zirveyi gördüysek de görmediysek de, yani %8 yükselişin ardından aşağı yukarı bu bölgeleri test edeceksek O zaman hepimize geçmiş olsun diyebilir miyiz? Elbette bir grafik kritik bir noktaya geldi diye hemen dünya işte çökecek, bir felaket senaryosu yaşanacak diye varsayımda bulunmak abes olur. Abes olur, bunun farkındayım. Ama ne zaman ki finansal piyasalar bu tarz kritik bir eşiğe geliyorsa işte o zaman dünyada beklenmedik şeyler oluyor. Hiç umulmadık şeyler oluyor. Ya işte bankalar batıyor, ya pandemi patlak veriyor, ya savaşlar patlak veriyor, ya internet balonu sönüyor. Siz adını siz koyun. Yani bir şeyler oluyor ama ne olacağını bilmiyoruz. Borsaya satışlar gelmesi gerektiğinde bir şeyler oluyor. Sözün özü, biz hem değerleme olarak hem grafik olarak 2000'li yılları bir nevi tekrar ediyoruz. Bakın İngilizce bir söz var. History doesn't repeat but it does rhyme. Yani tarih tekerrür etmez ama kafiye yapar. 2000'lere gelinirken ne vardı? İşte internetin yeni yeni yayılmasıyla birlikte o bütün internet şirketlerinin gözde olmasıyla, ele geçen her paranın internet şirketlerine yatırılmasıyla ne oldu? İnternet balonu şişti ve bir noktada patladı. Bugün de aslında internetin yeni bir boyutu olan, yani sanki interneti yeniden keşfetmişiz gibi bir durumla karşı karşıyayız. Nedir o? Yapay zeka. Yapay zeka balonuyla birlikte bugün Amerikan borsaları yine değerleme açısından oldukça yüksek noktalara ulaşmışlar. Belli başlı şirketlerde özellikle bir yoğunlaşma söz konusu ve onlar sayesinde de bir şekilde endeksler ayakta tutuluyor. Ve bugün ister kabul edelim ister kabul etmeyelim, yapay zeka konusunda da bir balon şişiyor. Balon yeterince olgunluğa ulaştı mı, yeterince şişti mi? Sadece bunu tartışabiliriz. İşte burada da yine diyoruz ya, zirveyi gördük mü yoksa zirve yaklaşık olarak %8 yukarıda mı? Şimdi Amerikan endeksi için %8 az bir pay değil. Yani yaklaşık bir yıllık getirisi yani S&P 500'ün %8 yükselmesi demek yaklaşık ortalama bir yıllık getirisinden bahsediyoruz. Bunu zamana yayarlar mı? İlla hemen zirve test edildiğinde düşüş başlar mı? Bakın şurada belli bir seviye test edildiğinde uzunca bir süre distribution evresi yaşanmış. Yani burada bir nevi malı pazarlamışlar küçük yatırımcıya. Uzunca bir süre malı pazarladıktan sonra çöküş gelmiş ve iki dalga halinde A, B, C şeklinde iki tane derin krizle birlikte ne yapmışız? 1980'lerde görülen dibe doğru Grafiğimizin indiğini görüyoruz ve sonrasında vahşi bir yükselişle beraber şu an tekrar zirveyi test ediyoruz. Aslında bu bir döngü. Şimdi bu grafiğin küçük ölçeklerde de çalıştığını sizlere gösterdim ama şu an biraz meraklı olan arkadaşlarımız için detay da vermek istiyorum. Bakın burası 1961. 1961 bilmeyenler için S&P 500 bugünkü haliyle, yani 500 şirketli yapısı 1957'de başlıyor. Onun öncesinde 90 şirketin bulunduğu başka bir versiyonu söz konusu. O da ta 1926'lara kadar gidiyor. Dolayısıyla dikkate alabileceğimiz veriler bunlar. Dedik ki 1961 zirvesi ilerleyen zamanlarda 2007 zirvesini belirledi. Mortgage krizi tepesini belirledi. Yine pandemi tepesini belirledi. 2022'nin başında işte tekrardan faiz artışıyla beraber borsaların çöküşünü müjdeledi. Bu şey yaşanırken, bakın ilk yükseliş yaşanırken belki etkili olmadı. O 1961 zirvesi bir çırpıda kırıldı ama kırıldıktan sonra onun üzerine tutunduk. Şurada sol omuzu yaptık. Baş gerçekleşti. Geldi tekrardan tutundu. Sağ omuzu gerçekleştirdi. Bir omuz baş omuz formasyonu yaşandı ve onun boyun çizgisi kırıldıktan sonra retest, yani bu boyun çizgisi tekrar test edildi. Red yedikten sonra yine tepe taklak. Sonrasında yaşanan toparlanmada yine boyun çizgisi test edildi ve yine derin bir satış. Dolayısıyla yani minör ölçeklerde bile sağlıklı çalışan bir grafikten bahsediyoruz. Bu grafiğe göre dedik ki zirveyi görmüş olabiliriz. Zirve eğer bir bölge olarak, yani o fitiller, iğne uçları görmezden gelinir. Şurası bir bölge olarak düşünülürse ne olur? Zirveyi görmüş olabiliriz. Ama illa gidip ucunu test edecek olursak o da %8 yukarıda. Bu arada nominal grafiğe de bakalım. Yani S&P 500'ün kendi grafiğine de bakalım. Biliyorsunuz şu noktada da 2025 yıl başında da yine Twitter'dan uyardım. Derin bir satış gelebileceğini sizlerle paylaştım. Bunu da yine işte getirisi düşük olan tahviller ile getirisi yüksek olan tahvilleri kıyaslayarak ilerleyen süreçte büyük yatırımcının güvenli limana akma eğiliminde olacağını belirterek yine bu satışı da öngördüğümüzü belirtmeliyim. Orada tabii Trump'ın da manipülasyonuyla, biliyorsunuz en büyük borsa manipülatörlerinden biri Trump'tır. Zira şu dip yaşandığında açık açık Twitter'dan borsada dip görüldü, alan Alan büyük kazanır şeklinde bir paylaşımla bir nevi borsalarda toparlanmayı da tetikledi. Şimdi komplo teorilerinden ziyade teknik olarak bu şeyde S&P 500'ün kendi grafiğinde gidilecek yol var mı? Dedik ki zirve test edilecek olursa M2 para arzında reel olarak %8'lik bir pay var. Burada da teknik olarak bu V formasyonunu biraz görselleştireyim birazdan. V formasyonundan kastım bu tarifelerle gelen düşüşle oluşan V şeklindeki çukur. Dolayısıyla bu çukurun, yani V şeklindeki formasyonun boyun çizgisi kırıldıktan sonra orada yaşanan derinlik bizim potansiyel hedefimiz haline geliyor. Ve potansiyel hedef de yaklaşık olarak 7400'lerden geçmekte. 7400-7500 gibi okuyabilirsiniz. Orası test edilecek olursa yine bakın ne tesadüftür ki %8, %9 yukarıda görünüyor nominal hedef. Ama dediğim gibi bunlar majör grafiklerdir. Bugünden yarına gerçekleşmesi tartışmalıdır. Bazen demin gösterdiğim gibi yine gösterelim. Bakın 2000 yılında çöküş olmadan önce uzunca bir süre borsaların oyalandığını, zirvede mal dağıtıldığını, küçük yatırımcıya gel gel yapıldığını sizlerle paylaştık. Özür dilerim. Dolar grafiği açtım yanlışlıkla. USM2 yapmamız gerekiyordu. Hem konuşup hem düşünmek biraz zor. Şurada görebileceğiniz üzere 2000 yılında 2000 yılından önce uzunca bir süre burada zirvede aslında bir mal dağıtma evresi yaşanmış. Dolayısıyla ne kadar çabuk olacağını bilmiyoruz ama çok yakınız, çok yakınız. En azından borsalarda böyle ciddi rallilerin olmayacağını söyleyebiliriz ve düğmeye basıldığı anda da borsalarda, özellikle Amerikan borsasında çok derin düşüşler görebiliriz ki biz aslında şeyden bu yana 2009'dan bu yana büyük bir düşüş görmedik. Evet, pandemide düşüş oldu, sonrasında faiz artırımıyla düşüşler oldu, ticaret savaşlarıyla düşüşler oldu ama her defasında bunlar sınırlı kaldı. Sınırlı kaldı. 2000 krizi gibi, işte mortgage krizi gibi, 2008-2009'daki gibi derin düşüşler henüz görmedik. Dolayısıyla kritik bir eşiğe geliyoruz. Risklerin arttığı bir dönüm noktasına geliyoruz. İstesek de istemesek de kuvvetle muhtemel önümüzdeki 1-2 yıl gibi bir sürede burada bir şekilde bu balon patlayacak. Bu balon patladıktan sonra da sanmayın ki sadece borsada yatırımı olan etkilenir. Bir şekilde bu yaşanırken dünyada bir kriz olacak. İşte işsizlik artacak. İşte ne bileyim Konut sektörü duracak, inşaat sektörü duracak, insanlar işsiz kalacak, risk iştahı azalacak, insanlar yatırım yapmaktan kaçınacak vesaire vesaire. Dolayısıyla grafikler bizim dostumuzdur. Grafikler öncüdür. Finansal piyasalar özellikle öncüdür. Ve bir şekilde finansal okur yazarlığınızı artırmaya bakın. Demin Twitter'dan da paylaştım. Bu arada Twitter hesabım para_teknik. Takip etmek isteyenler anlık paylaşımlarım için beni oradan takip edebilir. Dedim ki geçtiğimiz 15 sene yatırım yapanın, tembel olanın, alıp üzerine yatanın kazandığı bir dönem oldu. Önümüzdeki 10 yıl grafik okuyabilenin, alıp satanın, stratejik hareket edebilenin ve risk yönetebilenin, kısacası cambazın kazandığı bir dönem olacak. Bunu rastgele söylemiyorum. Bakın demin burada gösterdim bu grafikte 1962'den 82 sonuna kadar reel bazda Amerikan borsaları değer kaybetti. Yine 2000'in başından ta 2013'lere kadar nominal bazda bile Amerikan borsaları zirve yapamadı. Dolayısıyla öyle bir döneme giriyoruz. Rastgele yatırım yapanın değil, işte iyi bir şirketi alıp yatanın değil, biraz grafik okuyabilenin, işte kıvrak hareket edebilen insanların, cambazların kazanacağı bir dönem yaklaşıyor. Ayakta kalmak istiyorsanız bir şekilde finansal okuryazarlığınızı artırın. İlla benim eğitimimi alın bazında söylemiyorum, o minvalde söylemiyorum ama bakmak isterseniz de yine videonun altındaki linkten benim de bir eğitimimin bulunduğunu görebilirsiniz. Girin, inceleyin, hoşunuza giderse yararlanabilirsiniz. Evet, dedik ki özetleyelim. M2 para arzına göre, yani piyasadaki likiditeye göre Amerikan borsaları bir dönüm noktasına yaklaşıyor. Bu dönüm noktası bugünden yarına gerçekleşecek diye bir şey yok. Ama gerçekleştiğinde artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığı, en azından son 15 senedeki gibi olmayacağı bir döneme giriyoruz. Öyle kolay paranın olmadığı, ekmeğin aslanın ağzında olduğu bir döneme gireceğiz. Çok sancılı bir süreç olacağını düşünüyorum. Tabii ki hani sadece bir grafiğe göre konuşmuyoruz. Arka planda başka bilgiler var. Yine grafikle desteklenebilecek başka veriler var. Bu konudaki paylaşımlarım devam edecek. Bir sonraki işte kriz başlıklı videomda S&P 500'e farklı bir bakış açısıyla yine bir nevi reel olarak, karşılaştırmalı olarak bakacağız. Yine o size sunacağım verilerle bir kritik dönemeçte olduğumuzu yine tespit edeceğiz. Takipte kalın. Sizin yararınıza olur. Cidden yani bu işten çok bir çıkarım yok. Kafam yerinde olmadığında veya canım istemediğimde 2 yıl ara verebiliyorum. Sizin kendi yararınız için takipte kalmanız menfaatinize olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.